Evet. Bugün çekecek videom yok. Atacak videom da yok. Ne yapacağım ben ya? Aklıma hiçbir fikir gelmiyor. Yapacak hiçbir fikrim yok. Aa, GTA 5 videoları, GTA 5 win compilation. Yeah. Tamam. Şimdi GTA 5'in nasıl söylendiğini biliyorum. GTA 5 değil de GTA 5 diye söyleniyor. Ama ben GTA 5 demeyi daha çok sevdiğim için burada GTA 5 diyorum ve GTA 5 demeye devam edeceğim. Çünkü GTA 5 demek benim tarzım değil. Yorumlarda daha GTA 5 demeyi bilmiyorsun denmesinden bıktım. Bugün GTA 5 win'leri izleyeceğiz ama şu şey torbacı şeklinden çıkayım hemen. Evet. Evet, dediğim gibi bugün GTA 5 Win Compilation izleyeceğiz. Tekrardan izleyeceğiz. Bir daha izleyeceğiz. Ama bunların bir özelliği var. %99.99.999.000 9 milyon 765 trilyon olasılığında imkansız bu hareketler. Yani dünya üzerinde en fazla 50 milyon GTA 5 oyuncusu olduğunu varsayalım ya da 100 milyon ya da 1 milyar diyelim. Bunlardan sadece birinin bile yapma olasılığı yok bunu. Bir kişinin bile yapma olasılığı yok ama bunlar yapıyor. <laughs> Biz de bugün o videoları izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ama videoya başlamadan önce henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve henüz videoyu beğenmediyseniz de like tuşuna gidip yumruk atmayı unutmayın. Gidin yumruk atın. Umarım videoyu beğenen herkesin günü çok güzel geçer. Hadi başlıyoruz. Arkada uçak var bir tane, evet. Arkada bir tane uçağımız var. Uçağa mı çarpacak? Ohoho. Bu %99.99.999 derecesinde imkansız bir hareketti aslında. Şimdi motordan oradan girecek. Gördünüz mü? Aslında oradan motorla geçmesi %10 olasılığı ama orada insan olarak durması %99.999 olasılığında imkansız. Bu ne yapıyor? Arabadan atladı. Yok artık be. Nasıl yaptı onu ya? Oo, bak bu harbi iyiydi. Bu cidden güzeldi, tamam, hakkını vermem lazım. O cidden iyiydi, onu bir daha izleyelim. I'm coming baby. Buf. Harbiden de iyiydi bu bak. Ben bunu cidden beğendim. Bu neymiş? Bu da güzel. %99.999 derece o imkansız. Bak bunu bilerek yaptı adam. Kesinlikle yanlışlıkla yapmadı. Burada slow motion aldı. Oradan geçmesinin imkanı yoktu. Baksana nasıl taklalar atıyor. Tam da park yerine geldi. Kendini park etti. Tam da yerinde. Bu imkansız. Ama bunlar yapıyor. <laughs> Bu iyiydi. Bak bu iyiydi. O cidden güzeldi. Tamam neyse hadi ciddi ciddi izleyelim de bu nasıl bu şekilde sanki ipin üstündeymiş gibi gitti lan. Oha. Hack falan olması lazım onun. O çok iyiydi çünkü. Cidden iyiydi bak. Bunu da beğendim.
Abi. Abi bak bunlar cidden imkansız şeyler ama ha. Çok küçük bir olasılıkla olacak şeyler bunlar. Çok iyi bindi. Hala ona sıkıyor. Oh. Uçaktan atladı öldü lan. Bu o kadar da güzel bir şey değildi. Ama şeyi söylemek istiyorum. Hani bu hareketleri yapıp videoya çekiyorlar. Bak bu da iyi. Üstünde kal. Abi araya girdi adam. Yok artık ya. Cidden süper ama ha. Ne diyordum ha, işte bu hareketleri videoya çekiyorlar ya bunlar yaparken. Bir de yanlışlıkla süper hareketler yapanları düşünün. Benim bile var bir sürü. GTA 5. İmkansız şeyler. <laughs> Bak mesela şuna ya. Vanos Gaming kafasını takmış. Hiç istifini de bozmuyor. Ne oldu yani? Bu nasıl öldürdü ki onu? Ben fazla anlamadım. Bak bu da iyiydi. O kadar da iyi değildi. Daha iyilerini de gördüm. Ya Allah'ın izniyle ben de başlayacağım bunları yapmaya ya. Ama şu internetim bir düzelsin, bilgisayarım bir hızlansın var ya. Uf. Uf. Bunların hepsinin daha iyisini yapacağım. Oho. Of çok iyi oturdu ya. Abi loop diye oturdu ya. Bu da iyi oturdu. Ama istemeden oturdu büyük ihtimal. Yok artık, motoru nasıl öyle yapıyor lan? Ya benim bilmediğim çok şey var ya. Bir tane zaten tanıştım bir tane yabancı YouTube kanalı olan stuntçıyla. 650 bin 700 bin abonesi falan var çocuğun. Yardım edecek bana stunt yaparken. Ben de yapacağım bunlardan. Bu nasıl bisiklet lan? O neydi öyle? What? Ne izledik biz az önce? Ne oldu orada yani? <laughs> Ne olacak? Suya mı girecek? Tamam, bu da sanırım yarısından sonra boku. Ha, bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Adam arabadan çıkaracak. Sonra kurtulacak. Evet. Bazuka.
Adam 779 level yani, yapsın bırakın da şunları. Bak böyle istemeden yapılan şeyler de çok iyi ya. Ben de yapacağım bunları var ya, en alasını yapacağım hatta. O çocuk da bana yardımcı olacak dediğim çocuk. Nowitzki. <laughs> İyi zıpladı lan. Ama şu anda çok çirkin bir müzik çalıyor. Ve ben de o müziği kullanmayacağım yani. Başka müzik ekleyeceğim. Of. <laughs> Adam şanstan öldü lan. Şanssızlıktan ölmek değil, şansından öldü adam. Ya bu o kadar da iyi değil bence bu şimdi yaptığı. Daha iyilerini gördüm. Buna ne oluyor böyle? Bu niye böyle uçuyor? Ha niye düz bir şekilde uçabiliyorlar ki? Geri kondu uçtuğu yere. Ya benim ilk çektiğim GTA 5 winleri çok iyiydi ya. O videodaki winler çok iyiydi. Oğlum bu ne lan? Yamaç paraşütçüsü gibi adam. What the fuck? Yamaç paraşütçüsü gibi götürdü motoru lan. Oraya oturması mı win yani? Bu iğrençti yani, adam normalde yapabilmesi gerektiği şeyi yapmadı ki. Vallahi bir yerden sonra sıkıcılaşıyor bu videolar ya. Gereksizleşiyor baya. Bak bu iyiydi. Bu baya bir şans. %99.9965 bin trilyon imkansız. Kimse yapamaz o hareketi. Thug life demek. Rescue, rescue Anna. Anna'yı kurtar. Her şimdi ne olacak? Balkona girecek. What? Oo, küçücük balkona girdi. Tam zamanında patladı ha, şansını yiyeyim senin. Burada deli taklalar atacak. Kesinlikle deli taklalar atacak. Az önce aynısını izlemedik mi biz bunun? <laughs> Evet, aynısını izledik büyük ihtimalle. Montajı yapan adam fark etmemiş aynı videoları kullandığını. Abi yok artık. <laughs> Abi o hareketler çok hoşuma gidiyor benim. Yanlışlıkla bir şey yapıyor ya. Şahin modu değil mi bu? Yanlışlıkla yapılan hareketler çok hoşuma gidiyor.
Ne olacağını çok merak ettim. Oo, SmackDown gibi. Ciddi ciddi SmackDown hareketi gibi oldu ha. İkisi birbirine çarptı. What? Arkacıyı öldürdü. Bir daha izleyelim. Kendi adamını mı öldürdü yoksa? What the fuck, ne oldu orada? Bu niye pusuyor lan balkondaki adam? <laughs> Yanına biri düştü balkonda. Yardım edeceğine pusuyor. Az önceki hareketi vallahi anlamadım. Bu ne? Of. Çok iyi. <laughs> Bu da iyiydi bak. İmkansız hareketler diye bunlara denir işte. What? Orada durma Michael. Videoyu erken kestiklerine göre kayıp düştü büyük ihtimalle. Nasıl first person modundayken yapıyorlar bu hareketleri ya? Bunlar da telif yemiyor mu onu merak ediyorum. Kullandıkları şarkılardan telif yemiyor mu acaba? Observer değil mi lan bu? <laughs> Adam Observer yapmış kendine. Arabadan atladı. Gidiyor arabaya bakıyor. Fake. %100 fake. %100 fake. Başka bir araba vardı orada yani. Kendi arabası değil. Büyük ihtimalle arkadaşının arabasıydı o. O fake değilse ben de bir şey bilmiyorum. Bu arada konuşmayı unutuyorum videonun, hani bende de böyle bir şey var. GTA 5 winleri falan izlerken videonun yarısından sonra kendimden geçiyorum. Zaten bitmiş neyse. <laughs> İzledikten sonra kendimden geçiyorum videonun yarısından sonra, konuşmayı unutuyorum bazı yerlerde. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten çok eğlendim bu videoyu çekerken. Henüz videoyu beğenmediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.